Kelimelerin ne kadar ilginç hikayeler sakladığını hiç düşündünüz mü? Bazen bildiğimizi sandığımız şeyler aslında bambaşka çıkabiliyor. İşte bugün tam da böyle iki kelimenin, yani ekrat ve kürdenin peşine düşeceğiz. Bu iki kelime sık sık karıştırılıyor ama kökenleri birbirinden o kadar farklı ki, hadi gelin bu dil bilimsel dedektifliğe birlikte başlayalım.
Şöyle bir soruyla başlayalım. Bir kelimenin asıl anlamı zamanla tamamen unutulabilir mi? Hatta tam tersi bir anlama bile gelebilir mi? İşte bu soru bugünkü araştırmamızın tam merkezinde olacak ve bizi eski, tozlu metinlerin arasına bir nevi dil bilimsel bir maceraya çıkaracak.
Peki yol haritamız ne olacak? Önce ekrat kelimesine bakacağız, sonra kurdeyi masaya yatıracağız. Bu iki kelimenin yolları nerede ve nasıl kesişmiş onu anlamaya çalışacağız. Sonrasında bir terimin nasıl bir bölge adına dönüştüğünü göreceğiz ve en sonunda da dil bilimsel bir sonuca varacağız.
Evet, araştırmamız başlıyor. Zaman makinemizi 14. ve 15. yüzyıla ayarlıyoruz ve karşımızda iki şüpheli kelime var. Ekrat ve curde. İlk bakışta pek bir şey ifade etmiyor gibi durabilirler ama inanın bana derinlerde büyük bir sır saklıyorlar. Gelin bu iki kelimeyi bir sorguya çekelim bakalım. İlk vaka dosyamızı açıyoruz. Ekrat. Bu kelime nereden çıkmış? Erken dönem Latin metinlerinde ne anlama geliyormuş? Hadi kayıtlara bir göz atalım. Ve ilk bulgular gerçekten de çok ilginç. Gördüğümüz kadarıyla ekrat aslında belirli bir halkın, bir etnik grubun adı değilmiş, daha çok tanımlayıcı bir terim. Özellikle askeri metinlerde karşımıza çıkması da çok önemli bir ipucu. Yani bir kimlikten çok bir görev ya da bir fonksiyon ifade ediyor gibi.
Peki bu kelimenin kökeni ne? İzleri takip ettiğimizde yolumuz Latince'ye, at anlamına gelen equus kelimesine çıkıyor. Çok mantıklı değil mi? Equus'tan atlı kişi yani eques kelimesi türüyor. Onun da sıfat hali equestre yani süvarilere ait olan. Peki bizim ekrat bunun neresinde? İşte en olası senaryo şu. Ekrat, equestre kelimesinin zamanla belki de katiplerin elinde uğradığı bir değişiklik. Belki bir yazım hatası, belki de bir kısaltma.
Elimizde çok sağlam bir kanıt var. 15. yüzyıldan kalma bir metinde aynen şöyle yazıyor. Et ekrat in circuito eorum. Yani ve çevrelerinde süvari vardı. Bakın, süvari demek için kullanılan kelime ne? Ekrat. İşte bu, kelimenin askeri bir terim olduğuna dair şüpheleri ortadan kaldıran o an.
Tamam, ekrat dosyasını şimdilik kenara koyalım. Şimdi gizemin diğer yarısına, kürde kelimesine geçiyoruz. Ama baştan söyleyeyim, bu kelimenin kökeni bambaşka, hatta biraz daha karanlık bir yere çıkacak. Evet, kürde kelimesinin kökünü araştırdığımızda karşımıza Latince crudelitas çıkıyor. Peki bu ne demek? Anlamı oldukça net ve biraz da ürkütücü. Zalimlik, vahşet, acımasızlık. Gördüğünüz gibi yine bir halkın ya da bir yerin adından bahsetmiyoruz, doğrudan bir davranış şeklinden bahsediyoruz.
Bunu kanıtlayan bir metin de var, hem de 1510'dan. Cümlede diyor ki, Crudelitas in supplicios, yani zalimlik cezalarda kendini gösterir. Burada kelimenin anlamı o kadar açık ki, tartışmaya pek yer bırakmıyor, acımasızlık ve vahşet.
İşte şimdi araştırmamızın en kritik sorusuna geliyoruz. Bir tarafta süvari demek olan ekrat var, diğer tarafta zalimlik demek olan kurder. Hiçbir alakası yok gibi duruyor, değil mi? Peki bu iki bambaşka kavram nasıl oldu da bir şekilde birbiriyle ilişkilendirildi?
Cevap, dil bilgisinde ya da kelimelerin kökeninde değil. Cevap, tarihin ta kendisinde gizli. Yani bu iki kelimeyi bir araya getiren şey, dil bilimsel bir kural değil, tamamen yaşanan olaylar. Kaynaklara göre özellikle Akıncı süvari birliklerinin eylemleri, yani yaptıkları yağmacılık ve gaddarlık, halkın zihninde süvari kavramıyla zalimlik kavramını istemeden de olsa birbirine bağlamış. Bu durumu anlatan çok çarpıcı bir hikaye var. Emir Yahçam'ın hikayesi. Yıl Hicri 329. Yahçam, küçük bir birliğin başında Kurdi olarak anılan zengin bir kabileye baskın düzenliyor. Metinlerde barbarlık ve yağmacılık olarak tanımlanan büyük bir kıyım yapıyor. Ama sonra ne oluyor biliyor musunuz? Bu vahşete tanık olan o kabileden genç bir Kurdo, yani zalimlikle anılan o gruptan biri, bir mızrakla Yahçam'ı öldürüp intikamını alıyor. Bakın işte, tam bu noktada zalimlik eylemiyle o eylemle anılan grubun adı iç içe geçmeye başlıyor. İyi de bir davranış şeklini anlatan bir kelime nasıl olur da bir coğrafyanın, bir toprağın adı haline gelir? İşte şimdi hikayenin en ilginç kısımlarından birine, ekrat kelimesinin idari kayıtlardaki evrimine bakacağız.
Yüzyıllar geçiyor, 17. ve 19. yüzyıllara geliyoruz ve Osmanlı kayıtlarını açtığımızda karşımıza çok şaşırtıcı bir durum çıkıyor. Ekrat kelimesi artık sadece birilerini tanımlayan bir sıfat değil, doğrudan bir idari bölgenin, bir sancağın, bir livanın adı olmuş.
Mesela bakın, Sivas'ta Ekrat Çorum diye bir yer var veya Sayda'da Cebeli Ekrat, yani Ekrat Dağı. Halep'te ise doğrudan Ekrat Sancağı diye bir idari birim kurulmuş. Artık kelime o eski davranışsal anlamını yitirmiş ve tamamen bir coğrafya ismi haline gelmiş. Peki tüm bu kanıtları bir araya getirdiğimizde ne görüyoruz? Artık bir sonuca varma zamanı. Gelin bu iki kelimenin anlamlarını net bir şekilde birbirinden ayıralım.
Sonuç gerçekten de çok net. 14. ve 15. yüzyıl metinlerine baktığımızda ekrat, Latince equestra'dan gelen askeri bir terim, anlamı süvari.
Kurde ise Latince crudelitans'tan gelen bir davranış terimi, anlamı zalimlik. Yani başlangıç noktalarında aralarında hiçbir ama hiçbir bağ yok. Kısacası bu dil bilimsel davanın kararı şu: kaynak metinlerdeki kanıtlar ilk kullanımlarında ekrat ve kürde kelimelerinin tamamen ayrı, birbiriyle alakasız kavramlar olduğunu gösteriyor. Biri askerlikle ilgili, diğeri davranışla. İkisi apayrı dünyalara ait.
Ve bütün bu araştırma bizi sonunda çok temel bir soruyla baş başa bırakıyor. Eğer bir kelime anlamı süvariyken zalimlik kavramıyla ilişkilendirilip oradan da bir kimliğe ve hatta bir coğrafyaya dönüşebiliyorsa, bu bize tarihin dili nasıl şekillendirdiğine dair ne söylüyor? Belki de kelimeler donmuş anlamlar taşıyan yapılar değil de, yaşanan olayların, algıların ve hatta ön yargıların şekil verdiği, sürekli değişen canlı varlıklardır. Ne dersiniz?